Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videonun konusu yeni gelen kod, onu sizlerle paylaşacağım. Emeğimin karşılığı olarak kanala abone olursanız sevinirim. Bu videolardan daha fazlasını istiyorsanız, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kodu videonun sonunda verdim.
Eğer kodları girdikten sonra hata alırsanız kodların süresi bitmiştir. Artık maalesef bir dahakine. Abone olup bildirimi açarsanız anında haberiniz olur. Takipte kal. İyi günler, iyi eğlenceler.
バッコメイドイット。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy. Whip on ice, got myself a couple chips, ayy. Move so fast, I'ma hit you with the stick. I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No.